Edilebilir.
Kim dedi?
Suudi Arabistan, Türk elçiliği öyle söylüyor.
Ha.
Vermiyorlar. 4 gün geçti. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızdan
Şey istedik, yardım.
yardım istiyoruz. O da inşallah yardım eder. Onun mezarına gitmesek, gidemezsek ciğerimize oturur.
Ya nereye gidelim? Ha.
Büyük hastası zaten. Biz onu getirmemiz lazım.
İnşallah.
İnşallah da getirir. Cumhurbaşkanımız da bize yardımcı olur.
Benim eşimi ben buraya isterim ölüsünü. Benim bacaklarım kesilmiş, ben oraya gidemem. Başbakandan yardım isterim. Cumhurbaşkanımdan. Benim eşimi buraya göndersinler. Biz oraya gidemezdik. Ayaklarım yok, ben gidemem. Ben ne yapayım? Elim yetmez, dünüm yetmez. Sakat kadınım. Hiçbir yere gidemem.
Babam 38 yıldır Suudi Arabistan'da çalışıyordu. Yılda bir kere izne geliyordu. Son bir ay içerisinde rahatsızlandı babam. Biz bir cevap alamadık. Akciğer yetmezliğinden dolayı hastanede yattı. Biz bir haber alamadık. Yani ulaşamadık bir türlü babamıza. Babam son 4 gün içerisinde vefat etti. Biz bunu Türkiye'ye, cenazesini Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Biz burada defnedeceğiz. Neden diye soracak olursanız annemin ayakları zaten yok. Biz de oraya gidip cenazesine gidemeyiz. Sürekli mezarın başına gidemeyiz. Biz bunları yardım istiyoruz. Büyük devletlerimizden yardım istiyoruz. Bizim cenazemiz Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Sizden ricamız bize yardım edilsin. Cumhurbaşkanımızdan yardım bekliyoruz. Bizim cenazemiz buraya gelsin. Suudi Arabistan'a defnedilirse biz gidip göremeyiz. Son 4 gün Suudi Arabistan'ın kanununa göre 4 gün içerisinde alınılmasa cenaze oraya defnedecek. Biz de istemiyoruz. Buraya gelmesini istiyoruz. Türkiye, Elazığ'a gelmesini istiyoruz. Bizim cenazemiz Elazığ'a gelmesini istiyoruz. 4 gün cenaze şeyi bitti Suudi Arabistan'da. Biz de sürekli uğraşıp duruyoruz. Bırakmıyoruz oradaki konsolosluk oraya defnedilsin. Biz de Türkiye'yi istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımdan yardım istiyoruz.